Gel karşıma, ben onun ne olduğunu bütün millete göstereceğim. Samimi söylüyorum, maskesini indireceğim. İster sosyal güvenlik konusunda, ister dış politika konusunda, ister herhangi bir konuda, isterse ekonomi konusunda. Gelsin karşıma. Ben eminim gelemez. Niye gelemez biliyor musunuz? Bilgisi yeterli değil. Çünkü o camlara bakmadan konuşma şansı da yok.
Camlar dediğiniz?
Yani prompter'a bakmadan konuşma şansı da yoktur.
Ha, prompter ha.
Bunu çok samimiyetle söylüyorum. Gelsin karşıma, devletin arşivlerini alsın. Arzu ediyorsa istediği bakanı da getirebilir. Hatta bakanlar kurulunu da getirebilir. Söz veriyorum, tek başıma çıkacağım. Çünkü ben her konuyu bilirim.
Bütün bakanlar kuruluna karşı tek başına çıkacaksınız ve o bakanların konularını bakanlardan daha iyi mi bileceksiniz?
Hayır, öyle bir iddiam yok. Onun arzu ettiği konu neyse sosyal güvenlikle ilgili gelsin. Ben o konuda yetkinim. Hiç endişem yok.